Merhaba. iki buçuk santimlik bir pirinçle zarf uygulama örneği göstereceğim size. Ee, zarflarımız krem renk. Mum rengimiz şarap kırmızıdır. Biz bir iki tane örnek olarak bastık. Mühür çapımız iki buçuk santim. Bunu özellikle vurguluyorum. Ee, şimdi yapacağımız şey çok basit. Bakın elimde sizlere gönderdiğimiz klasik mühür mumu tabancası var. Biz bunu elektriğe taktık ve şu an bakın ısınıyor. Önünden sızmalar başladı. Bu tabancayla iki buçuk santimlik bir pirinç mühürle böyle bir zarfa en fazla üç tane sıkabilirsiniz. Dördüncüyü sıkamazsınız. Şimdi ben bir tane örnek göstereceğim size. Bakın. Tam orta noktaya getirdim. Sıktığım orana lütfen bakın, dikkat edin. Şu kadar. bir, iki, üç. Bakın koyulaştı, artık akmıyor. Çünkü bunun haznesinden çıkacak mum sayısı üç tanedir. Bakın şimdi direkt mühürü vuruyorum. İlk bastığım, ikinci ve üçüncü. Ben bu üç taneyi vururken tabancam ısınmaya devam ediyor. Şimdi tekrar bakın elimde. Şu an bakın ısındığının işaretini tekrar vermeye devam ediyor. Yine üç tane sıkacağım bakın. dört tane çıkmaz bundan. bir, iki, koyuluğuna dikkat edin. Macun kıvamında ve üç. dört taneyi sıkmıyorum bakın. Bundan üç tane çıkar. Tekrar mührümü aldım. bir, iki ve üç. Çektim. Son hali bu. Şimdi tekrar ısınmaya devam ediyor. Bakın ucundan sızmalar hala devam ediyor. Biz bunları vururken tabancanın içinde ısınıyor. Evet, damlamamasına özen gösteriyoruz. Şimdi bakın tam orta noktasına. Şimdi yine üç tane sıkacağım. Tabancayı nasıl sıktığıma bakın, dikkat edin. Tetik çok kullanmam. Fazla kullanmam. Şunu şöyle yapabilirsiniz ama bu itmeyebilir. En doğrusu arkadan şöyle tutarak mumu aşağı doğru itmek.
Bir, hızlı davranacaksınız. Çünkü ilk sıktığım soğuyor. İki ve üç. Dördüncü çıkmaz bundan. Şimdi tekrar mührümü aldım. Hızla mühürleri vuruyorum. Bir, iki ve üç. Evet, üç tane daha vurdum. Şimdi yine üç vuracağım. Tabancam bakın hala akmaya devam ediyor. Bakın ısınıyor. Tekrar üzerine geldim. Yine üstten sıkıyorum. bir, iki ve üç. Bakın çok hızlı sıkmaya devam ederseniz koyu gelmeye başlıyor. Niye? Çünkü içindeki haznesinden en fazla üç tane çıkıyor. Yine devam ediyorum. Bu birinci sıktım. Bu ikinci. Bu da üçüncü. Çekiyorum. Kalanlar, bakın bunlar sorun değil. Şu gördükleriniz sorun değil. Bakın bunlar hiçbir leke yapmadan üzerinden çıkıyor bakın. Tertemiz. Hiçbir sıkıntı yok. Unutmayın çapımız iki buçuk santim ve bu çapla, bu tabancayla bir, iki, üç tane sıkarsınız. Dördüncüyü sıkamazsınız çünkü haznesindeki mum üç tanelik. Şimdi yeniden sıkıyorum. Bakın. Akmalar devam ediyor. Bunlar olması gerekir. Bakın şimdi sıkıyorum. bir, hızlı gideceğim. iki ve üç. Biraz hızlı hareket etmek lazım. Çünkü ilk sıktığım çok az olduğu için bunlar çapı küçük çünkü. Hemen donmaya başlıyor. Vurdum. Diğerini de vurdum. Diğerini de vurdum. Şimdi bu arada biraz daha bekleyeyim. Bu arada mührümüzü mutlaka her beş ya da altıda bir, bakın bu, bu pirinç bir mühürdür. Bu ortalama beş ya da altı kere vurduğunuzda ısınır. Şurası şu anda sıcak. Bunu devam etmeyip arada bir soğutmanız gerekiyor. Bakın burada benim buzlu suyum var. Şurada birkaç dakika soğutuyorum. Bu arada tabancam da ısınmaya devam ediyor. Bunu bir peçeteyle siliyorum. Suyunu alıyorum ve altı yedi tane yine sıkmaya devam edeceğim. Bakın şu anda.
Bu birinci. Bu ikinci. Mühür çapımız iki buçuk santim, unutmayın. Bu üçüncü. Bakın dördüncü çıkmıyor. İtiyorum ama bakın çıkmıyor. Hiç uğraşmayın çünkü mumu kırarsınız. Bu sefer tabancanın içinde takılır. Şimdi birinciyi hemen sıkıyorum. Vurdum. İkinciyi vurdum. Ve üçüncüyü vurdum. Yine devam ediyorum. Ben bu arada vurmaya devam ederken bakın ucundan sızmalar ısındığının işaretini veriyor. Şimdi bir tane daha sıkıyorum. Hemen vuracağım bu sefer. Yeniden sıkıyorum. Bu kıvama çok dikkat edin bakın. Bu macun kıvamı dediğimiz kıvamdır. Bunu da vuracağım. Bekletmeyeceğim. Yani bunu böyle de yapabilirsiniz bir masada oturup. Bunu unutarak sürekli ısınmasını sakın sağlamayın. Çünkü bu çok ısındığı zaman tabancanın içindeki mum su gibi olur ve yüzeye damlatırsınız. Kirletirsiniz ve mühürü vuramazsınız. Evet, şimdi bakın bir daha yapıyorum. Mührümü soğutmuştum. O yüzden bir altı yedi kere daha vurma şansım var. Bakın bu birinci. Bu ikinci. Bu üçüncü. Bakın artık üçüncüyü bile biraz beklemem gerekiyormuş aslında. Yürümüyor. Çok arka arkaya yaptım. Onun üstüne biraz daha sıkarız. İlk vurduğum birinci. İkinci. Bunu bekleyelim bir dakika. Isınmıştır. Az önce çıkmayan bakın şimdi nasıl çıkıyor. Şu anda hazır. Üçüncü. Evet arkadaşlar, yine bu konuyla ilgili önemli bir konu daha var. Onu özellikle belirtmek istiyorum size. Piyasada davetiyecilerin işinizi yaptırırken size mührünüzü de yapalım dediklerinde size zamak malzemesinden ya da beyaz malzemeden, pirinç olmayan malzemeden size mühür olarak veriyorlar. Bununla mühürleme yapamazsınız. Sizin ihtiyacınız olan sarı pirinçtir.
Bunu özellikle vurguluyorum. Bunun dışındaki bir malzemeyle yüzeydeki hiçbir zarfı mühürleyemezsiniz. Çünkü tabancadan akan sıcak mum yüzeye döküldükten sonra onların verdiği malzemeyi vurduğunuzda macun gibi uzar. Mühürden düşüremezsiniz. Onların verdiği malzemeden düşüremezsiniz. Ama gördünüz bizim mühür mumumuzla ve bizim pirincimizle uygulamayı yaptık. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Yaptığımız işin çapı iki buçuk santimlik bir mühür. Size gönderdiğim klasik mühür mumu tabancası ve yüzeyde de krem renk mumlar. Her biri için ortalama üç tane sıktık. Bakın unutmayın. Dördüncü çıkmaz iki buçuk santim için. Ha, bol sıkarsanız iki tane çıkar. Ama biz ideal olan çap için ideal olan boyda sıktık. Toplamda harcayacağımız şunun içinden çıkan malzeme üç tanedir. Size gönderdiğimiz mumlar da yine bu hesaplamalar yapılarak sizin işinizi görecek fazlalıkta adette gönderiyoruz. üç dedim, iki tane de sıkabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Uygulama bu kadar kolay ve basit. Bakın bir tane yüzeye kirleme yapmadık. Sadece şunlar, bakın şunlar gördüğünüz gibi şöyle atabilirsiniz. Bunlar leke yapmaz. Bir de bunları size bir konuda da daha tavsiyede bulunacağım. Ee, mühürleme bittikten sonra, biraz şey versene poşet orada. Mühürleme bittikten sonra biz müşterilerimize şunu yaparız. Bunu size de tavsiye ediyorum. Diyelim ki bunun bakın mühürlemesi bitti. Arkasında yazısı da bitti. Artık bu direkt olarak e, misafirinize davetinizi verebilirsiniz. Ama biz şunu yaparız. Bakın. Bu bir poşet, selefon poşettir. Bunu bunun içine koyarsanız ve ağzını da bantlarsanız, bu biraz büyük bir poşet. Örnek olsun diye size gösteriyorum. Bakın. Şöyle kapattım. Aslında bunun kendi boyunda zarfları da var. Şey, poşetleri de var. Şöyle olan poşetler de var. Bu birazcık büyük. Önemli değil. Amacımız burada size bir konuyu göstermekti. Bakın mühürlü kısmından kapattım cırt poşeti. Arkasına bakıyorum. İsmi yazılmış. Bu artık direkt müşteriye verilecek bir iş. Bütün zarflar bu şekilde poşetlenirse, bunu farz edelim bir kolinin içine koydunuz ama böyle değil. Şöyle koyduğunuz zaman bakın bu ön yüzü arkaya gelir ve bunun arkasındaki yazıya şu mumun rengi bulaşır. Davetiyeyi kirletir.
Ayrıca bunu böyle verirseniz hem kirlenmez, hem deforme olmaz, hem de şunu bir e, davet edeceğiniz kişiye verdiğinizde daha da şık görünür. Bakın yine gösteriyorum. Şöyle koyamazsınız. Genelde hep birbirinin üstüne gelir ve birbirine yapışır. Havalar sıcak. Bu sıkıntı. Mecburen bunu böyle çevirirsiniz. Sıralı koyarsınız. Ya da böyle koyacaksınız. Mutlaka bu şuraya leke yapacaktır. Bunu unutmayın ve mutlaka tüm mühürlemelerinde bizim tavsiyemiz şöyle bir poşetin içine koymanızdır. Bunu yaparsanız davetiyelerinizde tek bir leke olmaz.